Yar dayanamayacağım, yar yarın akşam oradayım. Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim. Yar dayanamayacağım, yar yarın akşam oradayım.
Evet.
Hoş geldin Sedat.
Merhaba, hoş bulduk.
Sürpriz oldu.
Buyurun konuşun.
Aynen. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz önceden evlendiniz mi?
Nasıl?
Evlendiniz mi önceden?
Ben mi? Bir evlilik yaptım, ayrıldım.
Evet.
Evet.
Kaç yaşındasın?
39.
39. Yani önceden evlendin. Böyle bir şey hiç düşünmüyordum ben yani. İstemiyorum çünkü. Belli bir şey.
Evlenip ayrılmış birini mi istemiyorsun?
Aynen. Ve 30
Sizin kriterleriniz neydi öğrenebilir miyim?
yaş 25-32 arasında dedim. Hiç evlenmem. Yani <laughs> istemiyorum.
Bir evlilik yapmış.
Hayır.
Siz hiç evlilik yapmadınız mı?
Hayır.
Allah Allah.
Yanlış bilgi mi aldın Sedat?
Tabii ki yok. Hiç evlenmedim.
Yanlış anlamış olabilir.
24 yaşındayım.
24 yaşındasınız.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Saynaz sen ama Sedat'ı görünce bir heyecanlandın sanki, bir şey oldu böyle bir şaşırdın, hoşuna gitti sanki biraz da bir bakın.
Şaşırdım, çok şaşırdım gerçekten. Efendim?
Ya şaşırdın gayet, evet.
Evet.
Saynaz, Sedat talip olmaz kolay kolay
Şaşkınlığınız neden oldu yani?
Evet.
kimseye. Biz de şaşırdık.
<laughs>
Kimseye talip olmadım. Size talip oldum. Sizi tanımak istiyorum.
Teşekkür ederim gerçekten. Sağ ol, çok mersi gerçekten.
Ya illa bir şey olacak diye bir şey yok yani. İnsanlar tanır, konuşur.
Evet,
Oturursun, konuşuruz. Ondan sonra kesin bir şey yok.
anladım. Hmm. Sizin çocuğunuz kaç yaşında?
Benim çocuğum yok.
Çocuğun yok mu? Hı.
Benim çocuğum yok. Ben sadece bir evlilik yaptım, ayrıldım. Çocuğum yok.
Hı hı. Anladım. Ne iş yapıyorsun?
Çocuğum Erzincan'da kafe bir salonu işletiyorum. Size çocuğum mu var dedi. Öyle bir şey mi duydun yoksa?
Öyle bir şey duydum, evet.
Yok, benim çocuğum yok.
Hı.
Şu internette bir şey atılmış, bir resmim var benim. Geçen dönem programdan kalma çocuk vardı yazıyor da çocuk yok.
Evet, anladım.
Başka bir internet sayfasından atılmış, onu bilmiyorum kim atmış.
Hı.
Ondan mı gördünüz yoksa duydunuz mu onu bilmiyorum.
Tamam, anladım.
Saynaz belki bilmiyorsundur. Sedat burada çok talibi gelen bir arkadaş. Locanın ağır abilerinden. Çok sever herkes onu. Ve kimseye talip olmadı şimdiye kadar.